Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız çok fazla yemek yiyorsanız yemek yemenizi engellemek için yapılan bir çalışmadır. Yani zayıflamanız için yapılan bir çalışmadır. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinize bir yere saklayın. Olumlu sonuçları zamanla göreceksiniz. Bir bilgisayar çıktısı olarak almanız yeterlidir bu sayfayı. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kürmü hakla yazılır, nefsi hakla devam eder ve fesli hakla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem. Buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi, buraya anne isminizi, buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi. Nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefoncudan ya da bilgisayardan, fotoğrafçıdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım. Evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim, herhangi bir yere. Aradan 20-25 gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde göreceksiniz. Allah'a emanet olun. Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattımdan altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem aile haklarıyla yazılır, kürmü hakla yazılır ve nefsi hakla devam eder. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp dediğim şekilde uygulamanız yeterlidir. Yani bir bilgisayardan çıktısını alın. Bu nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bir lavaboda yakıp küllerini toprağa gömüyorsunuz. Bu yaptığımız işlem bir ay içinde ev içinde olumlu şekilde enerjiyi görmenizi sağlayacaktır. Ayrıntılı profesyonel yardımcı olmamı isterseniz de bana telefon numaramla ulaşabilirsiniz her zaman. Ve istediğiniz şekilde işlem yapmanıza da yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.